Merhaba arkadaşlar, Efe'nin Kümesi kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoyla sizinle birlikteyiz. Efe'ye bir sürpriz yaptık. Akülü bir araba aldık kendisine. Böyle. Efe bununla bugün yaklaşık bir saattir oynuyor. Sizinle de paylaşmak istedik. Şimdi bahçede bunu sürerek kümese doğru gideceğiz. Daha sonrasında da videomuza kümeste devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi otur Efe. Evet arkadaşlar, kümese geldik şimdi akülü arabamızla. Efe arabayı kullanarak buraya kadar geldi. Daha doğrusu biz kumandayla yönlendiriyoruz. Şu an Efe tam olarak kullanamıyor. Arabayı beğendik arkadaşlar. Güzel bir model. Böyle önde farları var. Arkasında yine farları var. Üzerine radyo koymuşlar. U S B koymuşlar. U S B'den, hafıza kartından müzik çalabiliyor. Yine burada Kornaları falan koymuşlar. Nasıl Efe, beğendin mi arabayı?
Aba.
Güzel mi araban?
Aba.
Evet, aferin sana.
Adu.
Arkadaşlar kümese de geldik. Yaklaşık bir iki üç gündür sizinle video paylaşamıyordum. Bugün kümesteki gelişmelerden size bahsedeceğim. Arkadaşlar bizim gurk olan tavuğumuz civcivlerini çıkartmıştı biliyorsunuz. altı tane civcivi yanında gezdiriyordu. Biz de dört tanesini alıp kuluçka makinesine koymuştuk yaşadığımız sıkıntılardan dolayı. Sonrasında da sıkıntılar yine bizi bırakmadı arkadaşlar bu süreçte. Civcivlerimizden iki tanesini karga kaptı maalesef annesi gezdirirken. Çünkü bizim burası açık bir alan olduğu için dışarıdan hayvanlar gelebiliyorlar, kediler gelebiliyorlar. Bir de bilmiyorum fark ettiniz mi detayı. Bizim ilk kuluçkamızdan çıkan küçük civcivlerimizi de böyle kümesin içerisine saldık. Onlar da artık geziniyorlar. Kediler falan da herhangi bir sıkıntı yaratmadı şu ana kadar. Durum bu şekilde. Civcivlerimizi de arkadaşlar yine civciv kümesinin yan tarafında böyle sehpanın olduğu yerde telle çevirdik. Oraya koyduk. Şimdi oraya doğru geçeyim. Size yaptığımız kafesi göstereyim. Oraya geçmeden önce bir de ekmekler çok dağılıyordu arkadaşlar. Ekmekler dağılmasın diye buraya böyle bir tane ekmek sandığı yaptık. Artık bunun içerisinde ekmekleri yiyecekler. Şimdi gelin arkadaşlar kümese geçelim. Gurk tavuğumuzun civcivlerine bakalım, onları gösterelim. Sonrasında orada sohbete devam edelim. Kümese geldik arkadaşlar. İlk kuluçkamızdan çıkan civcivler böyle geziniyorlar. Bayağı güzel kendilerini korumaya başardılar. Yeşilliklerden yiyorlar, böyle ekmeklerden yiyorlar. Artık zannediyorum ki bunların bir problemi olmaz artık burada. Efe de yukarıya gitti. Onları kovalıyor böyle. on dokuz tane civcivimiz var. Kayıp yaşamazsak inşallah. Bunlar da böyle büyüyüp tavuk horoz olacaklar. Şimdi gurk tavuğumuz için yaptığımız yeri göstereyim size. Arkadaşlar gurk tavuğumuz için burayı yaptık. Artık böyle bir çözüm bulabildik kargalardan dolayı. Şimdi burada anneleri bunlara gezdiriyor, yem yediriyor. Sularını falan da böyle önlerine koyduk. Şu an buradalar bunlar. Burası olmamış olsaydı muhtemelen altında artık hiç civcivi kalmayacaktı. Karga çünkü gördük, kendimiz de şahit olduk. Ağacın tepesinde bekliyor. Civcivler çıktığı anda da annesinin altından ya da gezdirirken hemen alıp götürüyor arkadaşlar.
Açık alanda olmanın dezavantajlarından bir tanesi bu. Civcivlerin de keyifleri iyi, sağlıkları yerinde ama on dört tane yumurtadan geldiğimiz sonuç bu arkadaşlar. dört tane burada var, iki tane de kuluçka makinesinde var. altı tane civciv alabildik bunlardan. Böyle bir durum oluştu. Buradaki civcivlerimizi göstereyim size. Bunlar da bizim ikinci kuluçkamızdan çıkan civcivler. Bunları arkadaşlar yukarıda bakarken e, alttaki büyük civcivler bunları biliyorsunuz gagalamışlardı. iki üç tanesini yaraladılar. Hatta ölenler oldu içerisinden. Ondan dolayı da biz yukarıda bakıyorduk bunlara. Hiç aşağıya indirmiyorduk. Ama üst tarafta da gece yığılmışlar üst üste. Burada dört tane civcivimiz öldü arkadaşlar. Bu ara çok fazla civciv kaybettik. Orada dört tane civcivimiz ölünce artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu civcivleri aşağıya indirdik. Dışarıya da bu büyüyen civcivlerimizi saldık arkadaşlar. Bunlar böyle kümesin içerisinde geziniyorlar. Kuluçka makinamızdan da arkadaşlar üçüncü çıkımımız çok başarısız oldu. Çünkü elektrik kesintisi yaşadık. Elektrik kesintisinin yaşanmasından dolayı seksen tane yumurta vardı içerisinde. Bu seksen yumurtanın içerisinden yirmi tane civciv alabildik. Geri kalan altmış tane civciv on beşinci gün civarlarında yaşanan elektrik kesintisinde maalesef ki yumurtanın içerisinde öldüler arkadaşlar. Onunla alakalı da artık bir U P S ya da enerjinin kesilmemesi için bir akü gibi bir şey ayarlamamız gerekecek. Çünkü tekrarlanmamasını istiyoruz. Yeni çıkan civcivlerimize de bakıyoruz şimdi. Onları göstereceğim size. Ayrıca bu akşam da yeni yumurta yüklemesini yapacağız makineye. Kümesimizdeki değişiklikler bu şekilde arkadaşlar. Yine gelişmeleri fırsat buldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bugünlük bu videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız da bizi desteklemiş olursunuz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda.